Merhaba arkadaşlar. Bugün size Haziran, bademde Haziran ayı dökülmelerinden bahsedeceğim. Şimdi Haziran dökülmelerinin genel nedeni, yani benim kişisel görüşüm, yüzde doksan beşe kadar e, meyveler birbiriyle rekabete girer besini alabilmek için. Ağaç besleyemez bir kısmını ve bir kısmından vazgeçer. Dökülmelerin büyük nedeni buna bağlıdır. İkinci neden iç kurdu. İç kurdu da bu mevsimde sarartır, dökmeler bazen olur. Üçüncü neden fungal, mantari hastalıklar. Onlar biraz daha zayıf bir neden çünkü yani fungal varsa Haziran'a kadar değil, daha önce dökme yapabilir. Bu yüzden bu dökmeler normal mı? Kısmen normal. Bir de bu sene aşırı yağışlı alan bölgelerde, özellikle Güneydoğu bölgesinde aşırı yağıştan dolayı ağaçların kökleri suyun içinde kaldı ve besini, elementleri yukarıya taşımadı, taşıyamadı. Bu yüzden meyveler beslenemediği için dökülmeler olmuştur. Evet, şurada e, zamklanan, bakın şu köşede zamk çıkmış. Zamklanan bademlerin içini açtığımda arkadaşlar e, şey deliğine rastlamadım, iç kurdu deliğine. E, büyük ihtimalle bu zamklanma aşırı, e, kökü aşırı suyun içinde olduğu için beslemeni, besleme yapamadı ve tepki olarak zamklanma belirtisi oldu. Diğer e, zamklanan şeyi de açtım içini. Evet, bu hiç besleyememiş. Yani iç kurdu değil gibi gözüküyor.